Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu derste sizlere YouTube kanalınızda nasıl oynatma listesini düzenleyebileceğinizden bahsedeceğim. Evet, düzenlemek için YouTube kanalınızın profil resmine tıklayıp kanalınız kısmına gidin. Kanalı özelleştir kısmına gelin. Burada oynatma listelerini seçin. Yukarıda yeni oynatma listesine tıklayarak yeni bir oynatma listesi yapabilirsiniz. Oynatma başlığına girin. Oluştur seçeneğine tıklayın. Bu şekilde bir oynatma listesini yapmış oluyorsunuz. Buraya tıklayarak video ekleyebilirsiniz. Ortak çalışmayı açabilirsiniz. Oynatma listeleri ayarlarına gidebilirsiniz veya oynatma listesini silebilirsiniz. Videoya tıklayarak burada kendi YouTube videolarınızda dilerseniz eklemiş olduğunuz videolara tıklayarak birden fazla videoyu otomatik olarak ekleyebilirsiniz. Hepsini seçtikten sonra videolara ekle kısmına tıklayarak, evet, eklemiş olduğumuz bütün videolar burada yer alıyor. Sıralamayı şöyle tutup yukarıya çekerek rahatlıkla yapabilirsiniz. Veya kapak fotoğrafını istediğiniz bir videonun seçenek kısmına gelerek tıkladıktan sonra kaldırabilirsiniz, en üste taşıyabilirsiniz. Dilerseniz buraya tıklayarak resmini oynatma listesinin ana resim bölümünü yapabilirsiniz. Açıklama bölümüne tıklayarak gerekli bilgileri buraya girebilirsiniz. Etiketler ve açıklamaları beş bin kelimeye kadar yazabilirsiniz.
Bugünlük dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
We did everything right. Now I'm on the outside.